Arkadaşlar unutmayın, iyi bir lise için doğru stratejiye ihtiyacınız var. Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle strateji yayınlarından çıkan L G S Gün Gün Problemler Yeni Nesil Soru Bankası'nı birlikte inceleyeceğiz. Önce kitabımızın içeriğinden, sonrasında da öğretim tarzından bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz L G S matematik kısmında soruların tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. İşte bu kitap adından da anlaşılacağı üzere L G S matematik branşının tüm konularını kapsayan yeni nesil bir soru bankası. Bu anlamda doğrudan sınava yönelik bir kaynak arkadaşlar. Sorulara bakacak olursak hepsinin yeni nesil soru konseptine uygun olarak hazırlandığını, gündelik hayatta karşımıza çıkabilecek problemlerin senaryolaştırılarak soru haline getirildiğini görüyoruz. Gördüğünüz üzere soruların hepsi yatay bir şekilde hazırlanmış. Ayrıca kitapta sayısal mantık ve muhakeme soruları da yer almakta. Soruların geneline baktığımızda da görsel açıdan zengin, şekilli, öğrencinin gözünü yormayacak ve zevkle soru çözmesini sağlayacak bir kitap. Arkadaşlar biraz da öğretim metodundan bahsedelim sizlere. Peki bu kitap bizlere yeni nesil soru çözmeyi nasıl öğretiyor? Kitabı nasıl çözeceğiz? Aslında bu kitap kendiliğinden biten, içerisinde işinizi çok kolaylaştıracak bir programa sahip. Tek yapmanız gereken her gün sadece bir tane föy çözmek. Kitap her biri sekiz sayfa hacminde toplamda otuz iki föyden oluşuyor. yirmi altı tanesi L G S matematiğin tüm konularını gün gün işleyen, kazanım bazlı ilerleyen föyler. Yani siz bu kitabı ister Ekim ayında ister Mayıs ayında alın, alır almaz çözmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca her ünitenin sonuna genel tekrar testleri konulmuş. Mesela beşinci günde bir, iki, üç ve dördüncü günün föylerini tekrar eden ve pekiştiren bir genel tekrar testi verilmiş. Kitabın en sonunda ise tüm üniteleri kapsayan bir genel tekrar testi bulunuyor. Bu şekilde bütün konuları sarmal bir şekilde pekiştirmiş ve özümsemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kitabın en faydalı özelliklerinden bir tanesi de soru çözerken zamanı kontrol etmeyi ve zamanla daha hızlı soru çözmenizi sağlayan zamanı kontrol et özelliği. Her gün için belli bir soru sayısı ve buna uygun süre verilerek zaman doğru yönetmeniz amaçlanıyor. Örneğin birinci günün föyünde asal çarpanlar ve ekok konusuyla ilgili on dört soruyu otuz beş dakikada çözmeniz planlanmış. Bu arada çözemediğiniz soruların video çözümleri strateji video çözüm uygulamasında mevcut. Arkadaşlar unutmayın, iyi bir lise için doğru stratejiye ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, bugün birlikte L G S Gün Gün Problemler Yeni Nesil Soru Bankası kitap incelemesini gerçekleştirdik. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.